Günaydın.
Günaydınlar.
Çok güzel bir yerdeyiz ya. Bugün neredeyiz?
Bugün Osman Gazi ilçesine bağlı Seçköy'deyiz.
Ayvancık. Ayvancık demedin mi?
Seçköy'e geldik.
Ha, Ayvancık'a gelmedik mi?
<laughs>
Bana böyle bir şey denmedi. Bana böyle bir şey söylenmedi.
Osman Gazi ilçesine bağlı Seçköy'deyiz.
Bugün bizi çok güzel bir gün bekliyor. Enerjiyiz. Hazırız. Başlıyoruz. Başla.
Kanlıca mantar sezonu başlıyor.
Kocam.
Ben ne için gözlük almayı unuttum.
<laughs>
İt var ileride, it.
Köpek. Ya başımızdan geçen ufak bir şey anlatmak istiyorum. Çok komik. Biz bugün yürüyüşe gitmiştik arkadaşlarla. Bir tane böyle kocaman bir köpek vardı. Sivas Kangalı tarzında bir şeydi. Ama sonra zincirliydi. Bir anda zincirini kopardı ve de peşimizden gelmeye başlamıştı. Ama biz çok korkmuştuk. Hatırlıyor musun onu?
Evet.
Hangi yürüyüştü o?
Kestel'de Gölbaşı yürüyüşü.
Evet. <laughs> Bir de bir şey anlatmak istiyorum. Ya helal edin. Orada bir meyve <laughs> Onu anlatsana. Meyve bahçesi hikayesini.
O zamanlar biz geziyorduk. Göz hakkı diye bir elma alalım dedik dalından. Bahçenin her ağacından göz hakkımızı aldık, bir baktık poşet olmuş.
<laughs> Ya Allah hakkını helal etsin eğer bizi izliyorsa.
Helal etmeyem. Edenin arvadını etmeyem.
Evet, öyle bir anımız var. Anılar bitmez bizde. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ya sıcak ve samimi insanları seviyorum. <laughs> Seviyorum yani. Elimde değil.
<laughs> Seviyorum. Neyi seviyorum ben?
Sıcak ve samimi insanlar. Ya bak bir şey söyleyeyim mi? Bugün gerçekten enerjimiz tavan. Tavanız değil mi? Bak şu manzarayı bir çeker misin ya? Şu güzelliği bir çek ya. Allah'ım ne güzel yerdeyiz.
Oğlum harbi dehşet bir köy ya. Harbiden bak.
Adamın evi çok iyi konumda.
Ya Seçköy diyorlar ama mahalle diye de geçiyormuş. Ondan sonra yani Osman Gazi ilçesine bağlı. Müthiş. İlk defa geliyoruz biz de ama çok güzel. Yani bayıldık. Bakalım daha keşfedeceğiz. Yeni başladık.
Şahane de koydu.
Buralara toplamış olabilir mi?
Şuna böyle baksana. Aa buldum buldum. Buldum. Aşkım buldum.
Elleme dur. Çekeceğiz, elleme dur. Dur elleme be.
Tamam. Bak bakayım ama.
Karşıda geçsen. Aynen.
Bu mantarın adı neydi?
Kanlıca.
Kanlıca mantarı.
Al yanında bir tane daha var. Poşeti aç.
Ben şimdi poşeti açıyorum. Evet.
Yavrular çıkıyor burada.
Bak buralarda vardır. Oraya bir eşelesene, var mı başka? Her çamın dibine bakın. Yeter.
<laughs> Çok bir dile yemeği.
Bir poşet toplayacağız bugün. Yavaş saat.
Tamam. Evet, mantarımızı bulduk. Kanlıca mantarı. Yani çam mantarı değil mi?
Evet.
Ben de bakayım. Ben daha iyi buluyorum. Şuralarda var aslında.
Mantar çıkan yerlerin etrafına bakın. Oralarda vardır.
Evet, yürümeye kolay diyenler nerelerden çıkıyoruz?
Karşınızda Karadeniz kaplanı.
Ne? Karadeniz. Her kankisi. Evet. Ve geldim.
Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun, hizmet edin.
Şu güzelliği bir çeker misiniz ya? Bu nedir ya?
Bak gel ya.
Buldun mu?
Normalde bu mısır da yeniliyor ama ben bunu almam. Bu da biraz daha büyümesi lazım.
Olan toplamışlar mı?
Yeni yeni çıkıyor bilmiyorum. Toplamışlar. Belki yukarılarda da var. Hadi gidelim yukarılara.
Oradan mı gideceğiz, yoldan mı?
Yok. Şuralara bakalım, ondan sonra yolda gideriz aşağı. Alma alma.
Yalan.
Alma. Evet, çok sığ ya. Güzel.
Canlı gibi çek.
Buradan aşağı inelim. Biraz daha
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar sık yerde olmuyor mu?
tepe noktalarına gitmemiz lazım. Biraz daha tepelere çıkalım.
Bu kadar sık yerde olmuyor mu?
Ya oluyordur da daha yeni yeni çıkıyor mantar.
Bak. Şurası var ya bak. Yukarıda çamlık var.
He.
Seyrek olabilir bak. Oraya bir yerden şu alttan çıkabiliriz.
Evet, çünkü ben Ömer abinin videolarından daha böyle seyrek yerde topladığını gördüm. Aşkım.
Köle olayım sana.
Aşağı inelim aşağı.
Aşağı iniyoruz. Gelin.
Çubuğu at aşağı. Tutuna tutuna in. Kedini sağa at.
Toprak çok kuru, yumuşak olsa. Belli olsa ondan toprak
Nasıl? Nasıl?
En zirveye çıkalım uzan yoldan.
Evet.
Çıkalım ben.
En zirveye çıkalım.
Çıkalım ha. Tepelere çıkalım ya.
Evet.
Tepelere çıkmamız lazım. Bu yolun sonundan tepeye çıkalım. Tepeden bakacağız. Zaten tepeye çıktığımızda karşıda Uludağ manzarası var. Karşıda çok güzel manzara.
Çok güzel manzara. Evet. Kocamı takip ediyoruz. Galatalı koca. Hay koca.
Kaç tane bulduk? 4-5 tane.
Aa bu kadar.
O poşeti de ağzını bük. Onunla at içine.
Ya zehirli hissediyor. Ama karışmasın.
En azından şeytanın bacağını kırdık, bulduk orada. 5 parça var.
Ha, 5 parça kime yeter? Ben zaten 5 parça yiyorum ben.
Ne doyumluk yemeyeceğiz. Orada mı yiyeceğiz?
Yok, ben bu evde yemek yapacağım. Akşam yemeğini. Allah'ım. Fatih'le anlaşamadığımız tek konu ne biliyor musunuz? Yemek. İkimizin de ince çizgisi. Ona göre. Bunun için çok savaşlar verildi, kan döküldü.
This is Sparta!
Döküldü. Jacob. Oh, mis gibi hava ya.
Şu çamların dibine bir bakak mı?
He?
Bir bakın evet.
Çamların dibine
<laughs>
Durup kalk bak.
Bu hep çöp.
Yalnız şu görüntüyü çeker misin? Şuraya çek. Bak ne kadar güzel bir köydeyiz. Ya şu oldu mu buraya bak. Güzelim çevreye yapmayalım arkadaşlar ya. Doğamızı kirletmeyelim. Gerçekten şunlar hoş değil gerçekten. Bak bizim de çöplerimiz var. Yanımıza taşıyoruz. Alıyoruz poşetimizi koyuyoruz. Hadi koltuk atmak ne demek ya? Şuraya çeker misin? Masaya kadar atmışlar. Ya bize yakışmıyor. Bize yakışmıyor. Çevremizi temiz tutalım. Hoş değil yani.
Bak aşağıda ne? Balık var.
O büyük ihtimalle köyü sulamak için yapmış.
Köyü sulamak için yapmışlar.
Aa, köyü sulamak için gölet, evet. Tarlaları. Mis gibi ya. Şu dağa baksana sis inmiş.
Bak biz şimdi şöyle şu taraftan dağların orada oval çizip şuradan şöyle köye ineceğiz.
Evet.
Ha.
Aa, süper bir rota. Yeah.
Bak burada da var. Susuzluktan dolayı büyük ihtimal kurumuş. Ah! Ah!
Hazineyi bulduk.
Bakın hazineyi bulduk. İşte. Görüyorsunuz bu kanlıca. Hazineyi bulduk aga bak. Aşk.
<laughs> Helal olsun.
Gördüğünüz gibi
Bastığınız yerlere dikkat edin de.
aradığımız kanı bulduk.
O zaman bu
Orada da mı varmış ya?
Dur.
Koparmış.
Ya, bu alanı tarayacağız işte. Buralarda var büyük ihtimal.
ne kadar büyük buldun.
Bakın. Neyse. Evet. Alın size. Yarım kiloluk kanlıca.
Hocam ya.
Ha. Al al Ömer abi. Bak bu sana gelsin Ömer abi. Al.
Arkaya ver müziği.
<laughs> Tut.
Ver müziği. Helal olsun.
Size bir şey diyeceğim.
Buldum.
Benim mont nerede?
Gökhan çantasında.
Çantaya mı koydun?
He. Ya şimdi mi aklına geldi?
Ne bileyim oğlum.
Ya düşürseydin ne olacaktı?
Bir daha geri dönüp alacaktı. Ha?
Alacak mıydın?
Ha.
Alırdı o. Geçen montu kaybettim, aldım. <laughs> Buldu yani. İniyoruz. Evet. Zorlu şartlar altında iniyoruz. Çek beni.
Gelin gelin bak.
Dağ suyu gelin.
Dağ suyu.
O bidonlara doldurak su.
Evet hadi.
Kuş gibi inecek aşağı. <laughs> Bilmem bunun ismi ne?
Hangisi?
Bunun.
Lazma. Bu ne biliyor musunuz? Bu bizim Artvinlerde lazma diyorlar. Yani ineğin boku. <laughs> Yani kısacası ineğin boku yani. Biz Lazlarda lazma diyor. Gübre yani. Organik mis gibi. Mis gibi gübre.
Sen de geç çekeyim. O ne alaka?
<laughs> Yalak deresinden inek yalak. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Gel gel.
<laughs> Ya niye öyle bir şey yaptın ya?
Tuzağa düşürdüm.
Alo. Ama. Açıyor nasıl kapanıyor? Süper ya. Tamam buralar talan edelim. Nerede?
Yavrular.
Süper. Oraya eşsene belki yine vardır.
Daha yok bu kadar.
Ya alttan eş git öyle.
Lan başka yok işte.
Köküne bak. Tamam tamam.
Ya şok gibi sen açım ama. Geçin yani. Siktir git.
Geliyor geliyor.
Tamam sus. Tamam gelsin.
Oğlum bu pitbull lan.
Ne pitbull, normal köpek.
<laughs> Bir şey yapar mı?
Yapmıyorlar mı sizi kardan görünce öyle şey yapıyor. Lan sahipsiz köpek onlar.
Ay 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 ay.
Dur dur.
Paşa ha yok yok.
Korkma korkma korkma. Korkma korkma korkma.
Paşa buraya yanıma. Paşa. O da seveceğim diye şey yok.
Ben gideyim, siz paşa paşa gidin.
Yalnız ikimizin ortasına girdi. Bayağı korktum. <laughs> En son Gökhan da benim kolumu tutuyor.
İtti.
<laughs> Şimdi arkasından
Ben siz olsa ne diyor? Ben köpeği sevmeye çalışıyorum.
sen değil, Fatih abin.
Ha, benim fobim var köpeklere karşı. Ne abi?
En son şöyle bak, şu şekilde kolumuza girdi.
Tamam işte direniyorduk işte.
Direnişçiler.
Bir güzel günün daha sonuna geldik. Vallahi harika bir gün olduk. Bayağı bir mantar topladık bugün senin sayende.
3-4 kilo mantar topladık. Güzeldi, eğlendik. Biraz yorucuydu ama fevkalade güzeldi.
Evet. Çok güzel bir gündü. Gerçekten çok keyif aldık. Bizi takip edip beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın. <laughs>